Nasrettin Hoca Masalları. Bu masalımızın adı Nasrettin Hoca ve Emanet Eşek. Merhaba sevgili masal dostları. Bugün sizlere güvenin, iyiliğin ve emanete sahip çıkmanın önemini anlatan bir Nasrettin Hoca masalı anlatacağım. Anadolu'nun kavrulup çatladığı bir yaz mevsimiydi. Günlerce, haftalarca bir damla yağmur düşmemişti toprağa. Ekinler yeşeremeden sararıp solmuş, ambarlar boş kalmıştı. Köy halkı birbirine çaresizlik içinde soruyordu. Bu kış biz ne yiyeceğiz? Hayvanlarımız neyle beslenecek? Nasrettin Hoca da bu duruma çok üzülmüştü. İçinde derin bir hüzün vardı. Köylü bu yılı zor geçirecek dedi kendi kendine. Belki de bir umut olur. Şu göle bir maya çalayım da köylü yoğurda doysun. Koşarak eve geldi. Ayşe Hatun tam o sırada yoğurdu yaya koymuş, tereyağı çıkarmaya uğraşıyordu. Hoca seslendi. Ayşe Hatun. Kadıncağız telaşla dışarı çıktı. Buyur hoca efendi. Hemen bir bakraç yoğurt hazırla bana dedi. Ayşe Hatun merakla sordu. Yoğurdu ne yapacaksın hoca efendi? Sorma hatun, sen yoğurdu getir yeter dedi hoca ve beklemeye koyuldu. Ayşe Hatun bir bakraç yoğurdu hazırladı. Hoca da kaptığı gibi göle doğru yola koyuldu. Göle vardığında eğildi, suya baktı ve kendi kendine konuştu. Ey göl! Sen yoğurt olursan, bu köylü çocuklarıyla birlikte yoğurda doyar. Tam yoğurdu dökecekken, bir köylü geldi. Hoca efendi, sen ne yapıyorsun orada? Göle maya çalıyorum görmüyor musun dedi hoca. Adam alaycı bir şekilde güldü. Göl yoğurt tutar mı hiç hoca? Hoca gülümsedi. Sen gül gül. Ya tutarsa? Köylü bu söz üzerine eve döndü. Ama içinde kıskançlık kabarıyordu. Bu hoca yine gündem oldu. Onu biraz susturmanın zamanı geldi. Bir plan kurdu kafasında. Ertesi gün Nasrettin Hoca'nın kapısını çaldı. Hoca efendi, eşeğinizin birini ödünç verir misiniz? Bir işim var, sabah geri getiririm. Nasrettin Hoca hiç düşünmeden kabul etti. Ahıra gitti, iki eşeğinden birini, Nazlı adını verdiği dişi eşeği, çıkardı ve komşusuna teslim etti. Eşeğe, dikkat et ama. O bana kara kaçanın emaneti dedi. Adam ise iyi davranmadı eşeğe. Sırtına ağır yükler yükledi, üstüne bir de kendisi bindi. Zavallı Nazlı'nın beli büküldü, bacakları titredi. Geceyi yorgunluktan zor geçirdi. Sabah olunca adam eşeği getirdi. Görünürde bir şey yoktu ama Nazlı artık bitkin düşmüştü. Hoca teşekkür etti.
Nazlı'yı aldı ve ahıra götürmeden üzerine binip göle gitmeye karar verdi. Yola koyuldu. Göle yaklaştığı sırada Nazlı bir anda yığılıverdi yere. Hoca ne olduğunu anlayamadı ilk önce, o da eşeğin üzerindeydi, kendisini yerde buldu. Eğildi, başını okşadı. Ama Nazlı son nefesini çoktan vermişti. Hocanın gözleri doldu. Emaneti hor kullanan, emanete ihanet eden sonunda kendini utancın içinde bulur, diye geçirdi içinden. Sonra aklına Karakaçan geldi. Ben şimdi Karakaçan'a ne diyeceğim? Onun can yoldaşıydı bu. Yıllardır aynı ahırı paylaştılar. Köyün kenarındaki ormana da bir sessizlik çöktü o an. Güneş halen gökyüzündeydi ama hocanın gönlüne gölgeler düşmüştü. Masalın öğüdü. Nasrettin Hoca göle maya çaldı. Çünkü köylüler aç kalmasın, çocuklar yoğurda doysun, istedi. Niyeti halisti, düşüncesi temizdi. Ama köylü ne yaptı? İyiliğe karşılık alay etti. Güvene karşılık hile yaptı. Emanete saygı göstermedi. Ve sonunda olan ne oldu? Bir eşek can verdi. Bir başka eşek, Karakaçan, yoldaşını kaybetti. Ve en çok da güven kayboldu. İyi niyetle uzatılan eli kıranlar, aslında en çok kendi insanlıklarını parçalarlar. Çünkü bazen kayıp, sadece bir eşek değil, bir ömür sürecek bir güvenin yıkımıdır.